Farklı dersten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde genel dörtgenler konusuyla ilgili soru çözümünü gerçekleştireceğiz. Bu konuyla ilgili konu anlatım kısmında genel özellikleri vermiştik. Burada da onlarla ilgili soruları çözeceğiz. Fakat bahsetmek istediğim bir şey, hatırlatmak istediğim bir şey var. Eğer siz genel dörtgenlerle ilgili sorun yaşamak istemiyorsanız lütfen üçgenler konusuna bir tekrar göz atın. Çünkü üçgenler konusunu burada çok fazla kullanıyoruz. Benzerlik konusunu özellikle kullanıyoruz. Üçgende geometriniz iyi değilse dörtgenlerde %90 zorlanacaksınız. Şimdi birinci sorumuzda dersimize başlayalım. Bize bir ABCD dörtgenini vermiş. Burada E ve F orta noktalarmış. Bu arada yazılmamış ama ben size söyleyeyim. AC ve BD şu ikisi köşegenmiş. AC ve BD köşegenmiş. AH'ı 12 vermiş, BH'ı 8 vermiş, HD'yi 6 vermiş, HC'yi 16 vermiş. Bize EF'yi sormakta. Şimdi bu noktaların orta noktalar olduğunu biliyorum ben. O zaman şu BD köşegenine ben bir tane paralel çekersem acaba ne olur? Şu noktada işte tam orta nokta olur. Bir tane daha yapalım. O da şu AC. AC'ye bir tane de paralel çekelim. O da tam şu şekilde. Bunu bir paralel çektik. Burası da ne oldu? Zaten orta noktaydı. Zaten orta nokta oldu. Orada bir sıkıntı yok. Şimdi burada burası 90 olduğu için ve paralel olduğu için buralar hep ne oldu? 90 derece. Yani aslında benim şurada bir yapım oluşmuş oldu. Benim bir üçgenim oluşmuş oldu. Şu noktada ne diyelim mesela? W diyelim. Şöyle bir üçgenimiz oldu orada. E, W, F şeklinde bir üçgenimiz oldu. Ve şu noktalarımız iki şekilde ayırabiliriz. Neden? Çünkü şu noktalardan ayrılıyor o noktalar. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Şuralarda bir üçgen var bakın. 1'e 2 oranı 8'e şu noktayı x dersek. Burada tekrar ediyorum, 1'e 2 oranı benzerlik yapıyoruz üçgende. X bölü 8. Nedir? Burası tam x orta nokta olduğu için 8'in yarısı yani 4'tür. 1 bölü 2 eşittir x bölü 8'den orası 4 geliyor. Aynısını buraya için de yapabiliriz. Burada da aynı şey var. Burasının tamamı neydi? Bakın 6 birimdi. 6 1 bölü 2 eşittir x bölü 6'dan bu noktada direkt ne geliyor? 3 geliyor. Yukarı kısmı buldum bile. Burası 7'ymiş. Aynısını AC'ye göre yapabiliriz. Bu nokta 12, 1'e 2 oran var. 12'nin yarısı gelecek buraya yani 6. Burada da 1'e 2 oran var. Şuraya x dersek x bölü 16 olacak. Buraya da ne gelecek? Buraya da 8 gelecek. Burası da ne oldu? 14 oldu. Buraya noktaya gelip siz x deyip x kare eşittir 7'nin karesi artı 14'ün karesi diye uzun uzun yapabilirsiniz. Veya üçgen geometriniz iyiyse ve şunu hatırlıyorsanız şöyle bir kuralımız vardı.
K, 2K, K kök 5. Eğer üçgenin bir kenarı K birimse diğer kenarı 2K birimse hipotenüsü K kök 5 oluyordu. Ben direkt oradan yapacağım. Yani 7, 14 2 katı olmuş oluyor ve 7 kök 5. Cevabımız K yani 7, 2K yani 14, K kök 5 yani 7 kök 5 olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. KLMN dörtgeninin çevresi kaç santim demiş. AC ve DB'yi bize yine köşegen vermiş ve köşegenlerin uzunluklarını da vermiş. Ve dikkat edin buralarda hepsi ne? Orta nokta. Şu KLMN bulundukları kenarların orta noktaları. O zaman şu ortada görmüş olduğunuz ve şu an benim çizmiş olduğum kırmızı dörtgeni biz ne diyorduk? Paralel kenar olduğunu biliyorduk. Şuradaki alfa açısından bağımsız. Alfa açısını da biliyorsanız oranın 90 veya alfa olma durumuna göre işte eşkenar dörtgen, dikdörtgen, kare olma durumları da oluyordu. Ancak şu an orta nokta olmasını biliyorsam ve bunları birleştiriyorsam paralel kenar olduğunu bankolar bankosu biliyorum. Kural bize diyordu ki şu ortadaki paralel kenarın veya dörtgenin çevresini bulmak istiyorsan direkt şu ikisini topla. AC ve DB'yi topla. Yani köşegenleri topla. 6 artı 10'dan 16 olarak cevabı bul. Veya diyelim ki bu formülü unuttuk. Ne yapacağız? Yapamayacak mıyız? Tabii ki de yapabiliriz. Şöyle biz neyi biliyoruz? AC'nin kaç olduğunu biliyoruz? 6 olduğunu biliyoruz. Ve BD'nin de 10 olduğunu biliyoruz. O zaman burada bir yine benzerlik yapabiliriz bakın. Şu yeşillere dikkat edin. X bölü, şuraya x dersek x bölü 10 eşittir 1 bölü 2. Buradan x'i siz 5 bulursunuz çok rahat bir şekilde. O zaman şu dörtgenin bir kenarını buldunuz bile. Bir de bize bir kenarı daha lazım. Şu kenarı lazım. Onu da şu mavi kısımdan 6'nın şu NM kısmına göre 1 bölü 2 x dersek x bölü 6. Buradan da x'i 3 bulacaksınız. 3 ile 5'i toplarsanız 8. Bunu 2 ile çarparsanız bir dörtgenin çevresini bulmuş olursunuz. O da 16'dır. Bir sonraki soruya bakalım. Dörtgenler nedir? Dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 derecedir. Üçgenlerin neydi? 180 dereceydi. Bunları nereden buluyorduk? Genelleştirilmiş bir formülümüz var. N-2 çarpı 180. Ha, bu nereden geldi demeyin. Bu çok en basit bir şekilde bütün kaçgen olursa olsun onların iç açıları toplamınızı bulmaya yarayan genel bir formül. Çok da işe yarıyor. Bakın n yerine 3 koyun. Neden? Çünkü üçgen nedir? 3 tane kenarı vardır. Üçgen için 3 koyduğunuz zaman ne oluyor bakın? 3 eksi 2'den 1. 1 çarpı 180 yani üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceymiş. 4 koyun buraya ne oluyor? Dörtgen. 4 eksi 2 nedir? 2. 2 çarpı 180'den 360 derece. Demek ki dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 dereceymiş. Burada ne yapacağız? Bodoslama hepsini toplayıp 360'a eşitleyeceğiz. Hadi toplayalım. X artı 40 artı 100 artı 2x eksi 30 artı x artı 10 eşittir 360. Burası 4x artı 100, 140, 150 120 yapıyor. O da 360. 4x eşittir 240. 120 diğer tarafa atarsanız x eşittir her tarafı 4'e bölerseniz 60 çıkıyor. Cevabı gidip çat diye 60'ı işaretlemeyin arkadaşlar. Bir soruya bakın. Acaba soru size neyi soruyor? Bize MABC'yi soruyor. Yani x artı 10 nedir diye soruyor soru bize. O zaman x eşittir 60'tı. 60 artı 10 eşittir 70 derece olarak biz cevabımızı bulmuş oluruz. Bir sonraki soruya bakalım. Burada da bir dörtgen vermiş. Nasıl yapacağız? X'i soruyor. Hemen şu arka taraflarını bulabiliriz. O da 145 yapar. Burayı bulabiliriz. 105 yapar. Burada yine dörtgende iç açıdan yapabilirsiniz. Veya daha kolay bir yol var. Daha ezber, yani birazcık ezber bir yol var. Şu iki tane iç açının dış kısmı, yani dış açıyla şu dörtgenin diğer iki iç açısını eğer toplarsanız siz 60 artı x eşittir diğer ikisinin toplamı, yani dışların toplamına eşitleyebilirsiniz. Buradan da direkt cevabı bulabilirsiniz. Bu da nasıl oluyor? Diğerini uzun bir şekilde yazdığınızda eninde sonunda bunların iç açılarını 360'tan çıkaracağınız için aslında o yapı buna doğru dönüyor. Yani gelme mantığı orası. Ama kolay bir şekilde ezberlerseniz daha rahat edersiniz. Ama diğer türlü de buraları 145, 105 yapıp hepsini toplayıp 360 eşitleyerek de bulabilirsiniz. Aynı şey çıkacaktır. Bir sonraki sorumuz. Burada bakın bir dörtgen var. Burada bir dörtgen var. Şu kırmızıyla taradığım. Ve burada bizim bir kuralımız vardı. Neydi? Şu 3 ile tam bunun karşısındaki gördüğü kenar şu. Ve 5 ile tam bunun karşısındaki gördüğü kenar 8'in ayrı ayrı kareleri toplamları eşit olacak birbirine. Yani 3'ün karesi artı x'in karesi, bu da bir kuraldı. 64 artı 25 eşittir 9 artı x kare. Buradan 89 eşittir 9 artı x kare. X kare eşittir 80, x eşittir 4 kök 5 olarak bulunmuş olur. Yani cevabımız kök 80. Bir sonraki sorumuz, burada AC ve BD'yi bize köşegen olarak vermiş ve AC'yi 3, BD'yi de 4 kök 3 olarak vermiş. Alanı soruyor. Eğer bize bir dörtgende köşegenleri verdiyse ve aralarına bir açı verip alan soruyorsa ne yapıyorduk? Formülümüz vardı. 1 bölü 2 çarpı. Bu hiç değişmiyor. 1 bölü 2'miz her zaman var. Köşegenleri çarpacağız. Köşegenlerimizin değeri 3 çarpı diğeri 4 kök 3 çarpı aralarındaki açının, şu köşegenlerin aralarındaki açının sinüsü. Yani sinüs 120. Ne oluyor bu? 1 bölü 2 çarpı 3 çarpı 4 kök 3 çarpı sin 120 nedir? Sin 60 eşittir. O da kök 3 bölü 2'dir. Kök 3 çarpı kök 3 3 yapar. Buradan 2, 2, 4 yapar. Bunu götürür. Yani cevabımız buradan 9 olarak çıkmış olur.
Bir sonraki soruya bakalım. Burada da yine bize AC ve BD köşegen olarak verilmek zorunda. Verilmiş. Yani bunlar tamamen düzgün bir şey. Böyle ayrı bir şekilde gitmiyorlar. Bunlar tamamen köşegen, düz çizgi. O zaman bizim yine bir kuralımız vardı. Şu karşılıklı alanlar çarpımları karşılıklı olarak eşitli. Yani 8 çarpı S eşit olmak zorunda şu mavili olanlara 20 çarpı 12'ye. Burada ne yapabilirsiniz? Sadeleştirme yapabilirsiniz. 20'yi 4'e böldünüz 5, 4'e böldünüz 2, 2'ye böldünüz 1, 2'ye böldünüz 6. S buradan direkt 30 olarak çıkmış olur. Bir sonraki sorumuz. Burada ne vermiş bize? ED, AE 2 tane ED'ye eşitmiş. AF FB'ye eşitmiş. Zaten burada görüyorsunuz. Alan ABC'yi soruyor. Bu tarz sorularda ilk yapmanız gereken şey şuralara bir değer vermek. Mesela ED'ye eğer siz M derseniz AE'ye 2M diyorsunuz. Bakın çünkü 2 çarpı M oluyor. 2M oluyor. Gelip buraya o zaman 2M'i yazacaksınız. Dikkat edin, alanlarda hemen yapmanız gereken şey şudur. Buraları ayırmak. Bakın nasıl ayıracağım şimdi. Tabii düzgün bir şekilde ayırmaya çalışayım. Şöyle ayırdım. Burada şu kısmı hiç görmemeye çalışın. Şu kısmı görmemeye çalışın. Şu an biz nerede işlem yapalım? Şu sarıyla boyadığım kısmı düşünelim. İlk başta sadece şu sarıyla boyadığım kısmı düşünelim. Buranın yüksekliği nedir bu üçgen için? Yükseklik hep aynıdır. Yükseklik hep aynıdır. Neden yükseklikten bahsettim? Çünkü bir üçgende alan taban alanı çarpı yükseklik bölü 2'dir. Eğer sizin yüksekliğiniz aynıysa bir üçgen için, onu da hatta şurada kısaca size hatırlatmasını yapabilirim. Nasıl yapalım? Şöyle bir üçgen çizelim. Burada yüksekliğimiz şu her biri bir kenar olsun. Bunların her biri bir, bu 2M olsun, bu 3M olsun, bu da 2M olsun. Bu üçgen için bakın hep yükseklik h'tır. Siz alan hesaplamak isterseniz şu mavi kısımda yükseklik h çarpı 3m bölü 2'dir. Şu kısım için de h çarpı 2m bölü 2'dir. Bu kısım için de h çarpı 2m bölü 2'dir. O zaman sizin yüksekliğiniz aynıysa bu gitti. Alanlarınız direkt taban kısmınızda orantılı oluyor. Yani burada eğer burası 3S ise bu 2m'in gördüğü 2s'tir. Bu 2m'in gördüğü de 2s'tir. Demek istiyorum ki m eğer 6'lık bir alan görüyor ise 2m 12'lik bir alan görecek. 2 katı, 2 katı çünkü. Kenarı 2 katına çıktığı için alanı da kenarıyla orantılı olarak artıyor. Çünkü yükseklikleri aynı. Tamam, bunu buldum. Çok güzel. Dikkat edin, burada da bu sefer şu kısmı da neyle boyayalım? Bu kısmı da maviyle boyayalım. Burada da bir maviyle çünkü üçgen var. Şu mavi kısım üçgeni var. Burada da dikkat etmemiz gereken şey ne?
Bu teklik bir taban ki buraya da adı ne diyelim mesela? Buraya da n diyebiliriz. Buraya da n diyebiliriz. N'lik bir taban kenar kısmı ne görüyormuş? 20'lik bir alan görüyormuş. Bu üçgende de yükseklik aynıdır. O zaman yine çift çizgi neyi görecek? N'lik bir kısım yine 20'yi görecek. Eğer burası 2n olsaydı orasına 40 yazacaktık. Ama n n aynı olduğu için 20 yazdık. Bize alan ABCD'nin tamamını soruyordu. 20 20 ne yaptı? 40. Bir de burada ne var? 18 var. Ne yaptı? Burası 58 yaptı. Şuraya yanlış yazmışız. Şuraya 58 olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bu da güzel sorulardan biri ve bu da sınavlarınıza gelebilecek sorulardan biri. Şimdi burada da ne var? Dikkat edin. Bir eşitlik var ve alan ABCD'yi soruyor bize. Şu kısımların alanlarını vermiş. AEF'yi vermiş, işte AFC'yi vermiş, CFD'yi vermiş. Fakat şu kısımları bilmiyoruz. Ne yapacağız? Yine şu tabandaki eşitlikleri kullanmamız lazım bakın. O yüzden şunu çizeceğim ben. Şunu çizdim. Ne demek bu? Tek çizgi 6 görüyorsa mesela buraya yine gelip M diyebilirsiniz. M'lik bir şey 6 görüyorsa M'lik bir şey yine ne görecek? Bakın 6 görecek. Peki burada şu kısma bakarsak, bu kısmı da sizin için boyayayım. Şu kısmı da boyayayım sizin için. Şuradaki üçgene bakarsak eğer, buradaki kısma bakarsak, burası M dersek şu kısma veya oraya M dedik. Oradaki M'leri silelim. Tamam, artık orayı bulduk zaten. Oraya M dersek şu kısmı ne diyeceğiz? 3M diyeceğiz. Bunu nereden buldum? Çünkü bu alan eğer 16, bu alan onun 3 katıysa tabanları da M'e 3M olmak zorunda. Şimdi bunu neden yaptım? Şundan dolayı şu kısım M'lik kısım, M'lik taban şu an neyi görüyor? Bakın 12'nin hepsini görüyor. Sadece 6'yı görmüyor. Şu üçgeni düşündüğünüz zaman, şu ABD üçgeni düşündüğünüz zaman M'lik kısım 12'yi görüyor. 3 M'lik kısım kaçı görüyor işte bakın. M 12 görürse 3M kaç görür? M 12 görürse 3M kaç görür? 3 katı 3 katı 36 olacak. Demek ki buranın alanı neymiş? 36'ymış. Şimdi geriye sadece bu alanları toplamak kaldı. Nedir o da? 48 artı 16 artı 36 artı 6 artı 6. Burası ne yaptı bakın? 48 yaptı. 48 48 daha 96 artı 16. O da 112 yapar. Cevabımız 112'dir. 10. sorumuz. Burada alan ABC'yi bize soruyor. Burada da yine benzerlikle ilgili bir şey var. Bakın şöyle 90'ları gördüğünüz zaman yarım hemen alfa beta verin. Bu size bir taktik. Bu zaman ne olur? Alfa beta 90 oldu. Ve burada bir 90'lık var. Hemen bunun karşısına o zaman şunu hissetmeniz lazım. Buraya bir tane ben 90 indireceğim. Çünkü ben buraya 90 indirirsem bakın bunlar ne oldu? Tamamen paralel. O zaman burası 5 ise burası nedir? 5'tir. Hatta dikdörtgen oldu burası. Yani öyle de düşünebilirsiniz. Burası 3 ise burası nedir? 3'tür. Bu şekilde yapıyoruz.
Şimdi burada bir açı beta, burası ne oldu? O zaman alfa. Çünkü alfa beta 90. Aslında bu iki üçgen tamamen neymiş? Eş üçgenlermiş. Yani bu nokta 5 ise bu noktanın da ne olması gerekiyor? 5 olması gerekiyor. Çünkü beta bunun 5 görüyor. Bunun da betasının 5 görmesi lazım. O zaman burası 2'ymiş. Alfa neyi görüyormuş? 2. O zaman burası da nedir? 2'dir. Artık alanı bulmak çok kolay. 2 çarpı 5 bölü 2. Şu üçgenin alanını buluyorum yani. Şuradaki üçgenin alanını buluyorum. 2 çarpı 5 bölü 2. Nedir bu? 5. Bundan bir tane de burada var. 2 tane 5. 5 tane yaptı. 10 yaptı. Artı. Bir de şu dörtgenin alanı var. Dikdörtgenin. 5 kere 3 çarpacaksınız bunda. Ne veriyor bu da bize? 15 veriyor. Cevabımız bizim o zaman 25 oluyor alanımız. Bir sonraki sorumuzda son sorumuz. Burada ne yapacağız? Burada size bir yarım üçgen vermiş. Bu yarım üçgen tarzı sorularda yine size tavsiyem bu üçgeni uzatarak birleştirmeniz. Yani şunu şu şekilde birleştirebilirsiniz. Çünkü arkasının bunun 45 olması önemli. Ve burada da bir 90 var. Hemen burada da bir ne olacak? 45 olacak. Burası 4 kök 2 olduğuna göre şunlar kesinlikle 4 4'tür. Bunu hemen nasıl hızlı bir şekilde yaptım? Çünkü üçgen bilginizin olduğunu varsayıyorum. Üçgeniniz iyi ise bunları çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şu an ne oldu? Bakın burası 4, burası 4. Şu kısım ne? 12. O zaman bu kısmın da ne olması gerekiyor? Şöyle bir simetri ekseni olarak düşünebilirsiniz bunu. Ne kadar ben düzgün çizememiş olsam da bir simetri ekseni olarak düşünebilirsiniz. Çünkü burası da 90. Burası da 90. Burası da 4. Burası da 4. O zaman şu kısım 12 ise bu kısmında yani x'in de 12 olması gerekiyor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bu konuyla ilgili sizler de kendiniz bol bol çözümlü soru çözün. Videoyu beğendiyseniz beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olmadıysanız sağ alt köşedeki gülücüye tıklayarak veya burada görmüş olduğunuz abone ol linkine tıklayarak abone olabilirsiniz. Kanalımı Facebook, Instagram'da takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza kanalımızdan bahsedip videoları paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki derste görüşmek üzere arkadaşlar.